Bugün sizlerle Manisa'nın Akhisar ilçesine bağlı Sazoba köyüne uzanacağız ve orada yaşanan çok önemli bir mücadeleye tanıklık edeceğiz. Sazoba köylüleri, köylerinin kalbine saplanmak istenen bir hançere, yani bir maden projesine karşı dimdik ayakta duruyor. Gelin, bu haklı direnişin nedenlerini hep birlikte anlayalım. Her şey, Criter Madencilik adlı bir şirketin bölgede maden arama ruhsatı almasıyla başladı. Manisa Valiliği'nin de çed gerekli değildir kararı vermesiyle şirket 2026 Ocak ayında sondaj çalışmalarına start verdi. Peki, bu proje ne anlama geliyor? Bu, bölgede planlanan bir altın madeni projesinin ilk adımları demek. Ve en endişe verici olanı ne biliyor musunuz? Bu çalışmalar birinci derece sit alanı ve çölleşmeyle mücadele için ayrılmış özel bir ormanlık alanda yürütülüyor. Yani korunması gereken paha biçilmez bir mirasın tam ortasında. Sazoba köylüleri ve uzmanlar bu projenin bölgede geri döndürülemez bir yıkım yaratacağını haykırıyor. Neden mi? Çünkü Manisa ve Akhisar yöresi zaten su kıtlığıyla boğuşan bir coğrafya. Bölgedeki mevcut su kaynakları ne tarımsal faaliyetlere ne de içme suyuna tam olarak yetiyor. Damla sulama gibi modern tekniklerle tarım zar zor ayakta dururken, şimdi ortaya devasa miktarlarda su tüketecek bir altın madeni projesi çıkıyor. Altın arama ve işleme faaliyetlerinin ne kadar çok suya ihtiyaç duyduğunu hepimiz biliyoruz. Bu proje, bölgenin zaten kırılgan olan su dengesini tamamen altüst edecek. Yeraltı ve yerüstü su kaynaklarını sömürecek, kuraklığı daha da şiddetlendirecek ve bölgenin hassas ekosistemine onarılması mümkün olmayan, belki de 10 yıllarca sürecek zararlar verecek. Bu sadece bir çevre sorunu değil, aynı zamanda bir varoluş mücadelesi. Susuz kalan topraklarda tarım biter, hayat biter. Köylüler, bu proje sadece suyumuzu değil, geleceğimizi de elimizden alacak diyor. Ve haklılar. Bölge, yüksek kaliteli ve markalaşmış tarım ürünleriyle tanınıyor. Zeytinlikler, bağlar, verimli tarlalar, hepsi bu maden projesinin tehdidi altında. Üretim potansiyeli ciddi şekilde zarar görecek, çiftçinin emeği heba olacak. Üstelik bu proje, Türkiye'nin taraf olduğu Birleşmiş Milletler, çölleşme ve iklim değişikliği gibi uluslararası sözleşmelere de tamamen aykırı. Hem doğaya hem hukuka karşı bir adım. Sazoba köylüleri sadece kendi köyleri için değil, tüm bölgenin geleceği için mücadele ediyor. Onlar için bu maden projesi, tarıma, suya, tarihi varlıklara, sosyal yaşama ve bölgedeki bütün canlıların hayatına yönelik açık bir tehdit.
Bu yüzden tek bir talepleri var. Bu projenin arama aşamasından başlayarak tüm süreçlerinin derhal ve tamamen iptal edilmesi. Sazoba halkının bu haklı sesini duymak ve duyurmak hepimizin görevi. Onlar, atalarından miras kalan toprakları, çocuklarına bırakacakları geleceği korumak için birleştiler. Biz de onların yanında olalım. Bu videoyu paylaşarak, yorum yaparak Sazoba'nın sesinin daha gür çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.